Herkese günaydınlar. 13 Mayıs 2025 an itibariyle saat 8'i 12 geçiyor. Günlerden salı ve önemli bir güne daha geliyoruz. Yani verileri bitmiyor adamların. Bir türlü her zaman sürekli verileri var. Bugün de enflasyon verilerimiz, tüketici fiyat endeksleri, TÜFE'ler gelecek. Saat 3.30'da saatinizi ona göre, hatta son bir saatini ayarlayabilirsiniz. Veri esnasında, veri öncesinde volatilite görebiliriz dedikten sonra şimdiden yorum ve ne diyelim beğenileriniz için teşekkürler ve arkasından grafiklerimizi okumaya başlayalım. İlk olarak nereden bakacağım? Ufaktan şöyle bir Nasdaq Futures'a bakıyorum. 0.52 eksi de, S&P 0.46 eksi de. Dün Nasdaq 4, S&P 3.26 artıda kapattılar. Çok yükseldiler. Bugün de eksi demeye gerek yok. Yatayda gidiyorlar. Onlar da büyük bir ihtimal bugün gelecek verileri görmek isteyeceklerdir. Veri sonrasındaki hareketleri hep birlikte izliyor olacağız. Hemen hızlıca Bitcoin'e geldim. Bitcoin şu anda nötr seviyede, herhangi bir eksi artı yok. 0.07 kırmızı duruyor. Problemsiz bir rakam. Baktığımızda ise ne yapıyoruz? Yükselen grafiğimizde bir seviyesinin üstü, altı, yakın satırlarında hareketlere devam ediyoruz. An itibariyle şöyle 15 dakikalık grafikte dipte bir W'msu bir yapı oluşmuş. Minikten, minikten yani yukarıya gidecek olsa bile dün gittiğimiz fiyatların üstüne gidecek bir rakam değil. Ara bölgede bir rakam. Totalde baktığımızda ise 4 saatlik zaman diliminde dün sizlere uzun zamandır takip ettiğimiz kanal içerisinde yükseliyoruz. İlk hedef kanal orta band. Dün orta banda bir temas ve arkasından oradan red yedikten sonra fiyat geriye doğru çekildi. Bu kadar basit. Yani bazı şeyleri düzgün okumak lazım. Tabii bu arada şilleniyorsunuz. Neden? İşte vergiler açıklandığında, işte gümrük tarifeleri açıklandığında işte fiyat uçacak kaçacak. Evet, uçup kaçabilirler. Uçup kaçacak olanlar öncelikli olarak hangiler? Amerika'nın kendi endeksleri vesaire ya da Çin'inkiler. Biz kapıdaki mandalız. Evet, onları takip ediyoruz. Ancak karşınızda master seviyede kurt kişiler var. Derler ki o tarifeler açıklanıyor. Amerikan endeksleri yürüyecek zaten. Onu tutamazlar. Onu manipüle edemezler. Ama kriptoya bunu yapabilirler. Bunlar kesin long basarlar. Birazcık kafalarına vuralım. Fiyatı aşağıya çekelim. İyi mi? İyi. Gayet yeterli, makul bir seviye. Ve çok da basit bir düşünce tarzı. Tam böyle ne diyelim en basitinden giriş seviyesi bir konu bu.
Giriş seviyesi bir konu. O yüzden de fiyatı tuttular. İstedikleri zaman götürürler. Zaten sıkıntı yok. Geldik Ethereum'a. Bu arada dün birçok yayında, dünkü yayında da bahsettik. Bakın mumları şöyle kapattığımda dün düşüyor muyuz? Fiyat mı düzeltiyorlar? İnsanlar o kadar panik ki, o kadar böyle çaresizler ki insanları bu hale soktular. Şimdi şöyle bir grafik. Eğer ki düşüyoruz ya da fiyat düzeltmesini bekliyor isek Bitcoin için bu seviyeden gelecek ilk düzeltme yeri 0.236'sı 97.989, kabaca koydum, belki birkaç dolar oynar. 0.38'i de 93.637. Yükseliş dönemlerinde fiyatın 0.5 düzeltmesi ağırlıklı beklenmez. 236 382'den sonra hareket devam eder. Aklınızda olsun. Geldik. Bir de yani 100 bin üzerindeki Bitcoin'de 300-500 dolar düşünce üzülen arkadaşlar, ya piyasayı bırakmalısınız. Bu piyasa size göre değil. Değil. Ya doğası ya 100 bin üzerindeki Bitcoin'den siz neyi bekliyorsunuz? Öte yandan Ethereum. Yükselen grafik 2618'in üstünde. Şu dipten yaptığımız. Bize şöyle daha güzel bir açı verirse yükselenlerimizi çizeceğiz. Buradan çizilir mi? Ciddi anlamda buradan çizersem ütopik rakamlara gidecek grafikler var karşımızda. Umarım o hareketleri yapar. Ethereum'a bile geldiğimizde aynı cümleyi tekrardan yapacağım. Şuradan bir düzeltme yapıyor isek alacağımız yaklaşık olarak yer burası. 236 düzeltmemiz 2354, 0.38'de 2205. Şu anda yaptığı geri çekilmeler fiyatın kendi olduğu lokasyonda yapmış olduğu hareketlerdir. Öte yandan size burayı kaç gün önce çizdim. Bitcoin'de bahsettiğimiz 0.5 gibisinden burası önemli bir yer. Günlerdir söylüyoruz ama kusura bakmayın, siz mavi hap veren, sizlerle dalga geçen, sizlerle hayal satan insanları daha çok seviyorsunuz. Kusura bakmayın, bizde kırmızı hap var, gerçeklik var. Size günler önce söyledim. Burası kıymetli bir yer. 3 tane fib geçiyor. O yüzden bu rakamın aşılması önemlidir. Net. Detayını söylemeyeceğim artık. 3 tane fib geçiyor buradan. Günlükteki düzeltme 0.5 geçiyor. Yükselenin düşenin 1.600'ü geçiyor. Yeni tersten olan düzeltmemizin fib'i geçiyor. Haftalıklar geçiyor.
Ama gerçeklik burası. Burayı ne zaman düzgün bir şekilde açtığımızda içimiz rahat olur. Bu kadar gelmişken biraz daha gelsin. En azından 0.236 düzeltme versin. Ondan sonra biz de daha güzel bir yükselen grafiğimizi çizelim. Olmadı buradan da çizeriz. Yeter ki fiyat hareketini göstersin. Onu da bugün belki enflasyonla birlikte volatiliteyle yapabilir. Devam ediyorum şirket coinlerimizden. Bu arada şirket coinlerimize geçmeden ufaktan akşam yayını izlemeyen arkadaşlar varsa bilginiz olsun. Bundan sonraki canlı yayınlarda sizler talep ettiniz. Her yayında 10 dakikada bir altcoin'e bakacağız. Bu videonun altında yazmış olduğunuz en çok yazılan 15 coin'in grafiklerine bakacağız. Bir de tatlı bir şey yapıldı, çarkıfelek yapıldı. Hangisi gelirse ona bakıyoruz. Eğlence oldu, birazcık renk kattılar diyelim arkadaşlar. Sizin fikriniz bilmiyorum. Hoşuma da gitti. Keyifli oluyor. Neyse devam ettik. Sol yükselen grafik bir seviyesinin üstünde birazcık geri çekilir durumda takılıyor. Ya da ne diyelim, düzeltme fib 0.382'nin üstünde altında, şu anda tam 382'nin üstünde hareketlerine devam ediyor. Reddi nereden yedik derseniz buradaki haftalık direnç destekli red yedi. Birazcık geri çekildik piyasa ile birlikte. Halen grafikleri aktiftir. Solda da size söyledim. Lütfen bu lokasyona dikkat ediniz. Dikkat ediniz. Trollük yapmaya çalışan bazı şeyler var ya, videolarımı izlemeden burayı hedef verdiğimi sanıp bana mesaj yazan troller. Bunlar size dikkat edin dediğim özel yerler. Fiyatın gideri diye değil. Burası yükselenin 1.618'i, düşenin 1.618'i, aynı zamanda düzeltme fibimizin 0.5'i değerli bir yer. 3 tane fib yakın birbirine geçiyor. O yüzden bu bölgenin kazanılması kıymetli de troller. Karşıma gelirken ona göre gelin. Cahil cahil gelip işte şuraya hedef verdi falan demeyin. Bugüne kadar hiçbir yere hedef vermedik biz. Evet. Geldim XRP'ye. Düşen trend. Hareketimiz kırdık, retest. Bir seviyesi civarının üstüne attık. Ancak bir ufak geri çekilme birdeyiz şu anda. Yükselen fib birinde. Öte yandan burada biliyorsunuz aslen düzeltme fibimizden takip ediyoruz. 0.5'i geçtik, 0.38'i geçtik. 236'ya gidiyoruz. 1.618 yükselenimiz de orada. 236'nın kırılımıyla zaten burayla işimiz bitecek. Öte yandan biz de daha güzel grafikler çizecek moda dönebiliriz. Hatta Ama daha değil. Daha değil. Biraz öteleyecektim ama daha değil. Şu an için bir sıkıntısı yok. Müsaadenizle şunu da kaldırayım. Grafikte artık bunun bir geçerliliği kalmadı. Hedefine gitti. AVAX. Şirket coinlerimizden AVAX. Yükselen grafik 1'e temas, arkasından dibe kadar geri çekildik. 1.600'e kadar yükseldi. Ufaktan dün 1'e kadar tekrar geri çekildik. Ara bölgedeyiz. Tepede yapmış olduğu ikili tepenin belki hedefi de geldi. Aradan ufak bir formasyon da çıkardılar. Fiyat buradan yürüyecekse güzel küçük zamanlı yeni bir FIB yapımızda yavaş yavaş oluşmaya başlamış. Öte yandan buradaki 1.600 seviyemiz düşen FIB'de bir seviyemiz. AVAX artık nerelere kadar geldi? Sizlere uzun zamandır söylediğim, bakın şu lokasyon 26-27'lerin üstünde yapacakları mum kapanışları çok önemli. Burada 2.618 var ki burayı artık şurayı biraz hareket edelim. Burayı güncelleyeceğim. Düşen FIB 786'sı var. Henüz burada şeyi de eklemedik. Düzeltme FIB'imizi de eklemedik. Çok grafik karışmasın diye karıştırabiliriz. Sıkıntı yok. İlerleyen günlerde buralar önemli olacak. Güzel haberlerle birlikte belki ekstrem volatilite yakalayabiliriz. Lütfen temkinli olmaya devam edin. Şunu unutmayın. Hani grafikte şu anda işte BNB'ye geldik. BNB'de bu işi herhalde en zayıf yapanlardan biri %27. Hani tekrardan şöyle AVAX'a gelsek. AVAX'tan çok şikayetçisiniz biliyorum ama bir de gözüm görürse şöyle sabah gözüm yani açılmadan size video yüklüyorum. Bakın %76. Anlatabildim mi? Buradan diplerden Bitcoin'in 0.618'ine göre işlem alanlar %70, 60, 50, 100 coin'e göre en kötüsü %50'nin üzerinde artış. Yani 2x girse kasaları 1, 3x girse 1.5x kardalar. Bu adamlar düzeltme yapsa haktır. Karlarını realize etse haktır. Düşmek değildir bu. Akıllı adamın parasını cebine koyma hareketi burada oluşabilecek yapılar. Lütfen unutmayın. Bitcoin'de verdiğimiz, uzun zaman takip ettiğimiz, izlediğimiz FIB'e göre işleme giren adamlar, büyük adamlar. Tabii benim verdiğim FIB'e göre değil, onları onlar da görüyor zaten. İşlem yapanlar, altlara geçen adamlar dehşet şekilde kârdalar. Aklınızda olsun. Düzeltme gelirse de niye geldi diye kimse bence düşünmemesi lazım. BNB. Trend temelli yükselen FIB 0.38'i geçtik. 0.5'lere dün artık ulaşmışız. İğneyi attık. Piyasayla birlikte ufaktan geri çekilme. Ara desteğinin bir tık altında Çok da sıkıntılı bir yer değil dedikten sonra hızlıca buradan neye bakmak istiyorum? Tether dominansımıza. Burada Tether dominansımızın bahsettiğimiz fincan kulp hedefine geldikten sonra, biliyorsun son lokasyonda hedefine geldikten sonra buraya kadar söylemiştik. Burası zaten kırılmasını dileyeceğimiz yer. Ancak burası da basit bir yer değil. Yanlış anlamayın. Uzun vadede gelen günlük destek yerimiz. Temas ettik, ufaktan red yedik. İşinden geçebilirdik de belki bugün gelecek verilerle içinden tekrardan geçebiliriz. Ya da kötü bir veri, Amerika dünkü yükselişlerin belki ne derler düzeltmesini yaparlar, bilemiyorum. İzlemek lazım. Bu arada Yankilerle ilgili geçmişten günlük grafik bile olması fark etmez. Sizlere gösterdiğimiz yapılarımız aktif oldular. Fincan kulp var dedik. Nasdaq'ta hedefine doğru gidiyor. S&P'de fincan kulpumuz var dedik. Hedefine doğru gidiyor. Bazen her şey bu kadar basittir. İzlersin, bakarsın, stop loss'unu yazarsın, işleme girersin, içinden geçersin. Yani bu kadar basit. Ve grafik olarak bakacağım son yer neresi arkadaşlar? Sizlere her gün altınla ilgili ufaktan bilgi veriyorum. Altın şu anda 0.65. Dünkü düşüşten sonra birazcık böyle kendini toparlamaya çalışan bir yapı içerisinde. Biliyorsunuz şurası haftalıkta 3 ay oldu artık. Verdiğimiz zirve seviyemiz haftalık grafikte. Üstünde altında bir yere gidemiyor. Düzeltme yapacaksa beklenti yerimizdir. Dün fiyat yükselen 4 saatlik zaman diliminde 3.618'e tekrardan temas edip bir tık yukarıya doğru atmaya çalıştı. Aktif olursa lütfen buraya dikkat edin. Burada bir ikili tepe formasyonu var. Hedef yaklaşık olarak şuradaki diplere kadar gelir. Bu dibe gelirse buralardan bir fincan kulp yapabilir. Nitekim de yapıyor. Şöyle bir devasa fincan kulp oluyor. Sonrasında düzeltme rakamlarımız ulaşır mı burası? 0.236'mıza. Onun için şöyle yapmam lazım. Günlüğe almam lazım. 0.236'mıza ulaşır mı? 2775. Yani yaklaşık oralara kadar geliyor. Kademe kademe. Lütfen temkinli olun. Gümrükler anlaşma sağlandı. Savaşlar bitiyor. Trump başta. Neden ağır gidecek bir yere yatırım yapsınlar?
Tabii bu satın çıkın demek değil. Kimse yanlış anlamasın. Bu arada dün muhteşem yedili 6, 5, 8, 6, 8, 2, 3.74 artıdalar. Bu kadar veri yeter. Büyük dünya endekslerimiz ne alemde? Kore günü yaklaşık 0.13 ekside götürüyor an itibariyle. Japonya günü 1.83 ekside götürüyor. Şangay 0.18 artıda, Çin A50'miz 0.22 artıda, Hang Seng 1.49 ekside an itibariyle. Ekonomik takvime geldiğimizde yayın içerisinde bahsettik. Bugün için tüketici fiyat endeksi raporlarımız açıklanıyor arkadaşlar. Beklenti 2.4, en son 2.4'tü. Burayla ilgili bir ufaktan kendimce söyledim. 2.3, 2.2 gelme ihtimali var. Gelirse eğer enflasyon gayet iyi gidiyor. İstihdam kötü gidiyor. Faiz indirimi beklentisini birazcık belki öne çekmek zorunda kalabilirler. Aklımızın bir kenarında olsun ufaktan. Kapattıktan sonra Bitcoin ETF'lere geliyorum. Dün yatay günde kimse etliye sütlüye karışmamış demeyeceğim. Bayağı bir alanlar ve satanlar olmuş ama günü en sonunda 49.96 tane Bitcoin artıda kapatmışız. Çoğunluğun satıcılı olduğu yerde IBIT 666.84 tane alım gerçekleştirmiş. Ethereum ETF'lere geldiğimizde ise günü kırmızı olarak görüyoruz. Cuma günü bir yaklaşık 8.000 diyelim alış varken bugün de 7.000 tane satıştan karşılaştık. Grayscale eski yüksek fonlardan 3820, Fidelity'de 3180 tane satış, toplamda 7000 tane anlaşmışlar gibi tam rakama nasıl denk getirmişler? Ya da satan kişi aynı. Yani iki tane rakam birden böyle bu kadar tam nokta oturması bu kadar borsa içerisinde bana şey gelmiyor. Kimsenin etliye sütlüye karışmadığı bir yerde amcamın birisi 7000 tane iki ayrı yerden Ethereum ETF'lerini sattı diyebilirim. Evet, geldik 12 saatlik grafiğimizde durumumuza. Biliyorsunuz 0.382 yeni yükselen fibimizde devir teslim yapacağımız yer demiştik. Bayrak devir teslimimizi yaptık. 1, 0.5'in üstüne aşamıyoruz. Kıymetli bir yer burası. Bundan sonraki nokta zaten ATH fibine denk gelen 0.618. Fiyat güzel gidiyor. Biraz daha yatay takılırsak bir iki günde MA50 ile buluşma yerimize geleceğiz. Ondan sonrası Allah kerim diyelim. MA50 ile buluştuktan sonra yılan sarmalı mı yaparız? Altına kafa düşer mi? Ya da bu yataylıkta momentumun gazını alıyorlar. Yükselebilmek için yeni biraz ne diyelim zaman dilimi yapıyorlar. Fiyatı tekrardan aşağıya çektiler. Şurada gördüğünüz gibi bakın şurada da fiyat momentum tepede görüyorsunuz. Fiyat yatay giderken momentumun gazını aldılar, aldılar, aldılar. Sonrasında yukarı gittik. Şimdi gazını alıyorlar.
Birazcık daha gazını alırlarsa, yani fiyat nereye kadar geldi bakın. Şuralara kadar geldi. Fiyat biraz daha gazını alırlarsa sonrasında belki yeni bir yükselen yapıp ya da buradan direkt aşağıya doğru gelebiliriz. Evet, aklınızda olsun. Yani düzeltme şeyi adamlar çok kâr ettiler. Bir yerde var. Ve son yer balinalar. Bugün biraz çok konuşmuş olabilirim. Akşam çarkı feleğe <laughs> katılmayı ihmal etmeyin. Balinalarımız arkadaşlar 60.85 4 satırda rekor yerindeyiz. Ancak 3 satır ve 2 satırda dün 60'larda olan yer bugün 42'lere kadar geri geldi. Yani ya buradan çıkanlar diyeceğim ama buradan çıkmıyorlar ya da ciddi anlamda ne diyelim orta ölçekli şirketlere balina arkadaşlar sağlam satış yaptılar. Buradan ya altlara girecekler ya da düzeltmeyi bekleyip öyle girecekler. Ne diyelim? Ya iki anlamı kalmadı. Ya manipülasyon için buradan hani 22-23. Satırları kontrol etmek lazım. Artık belki o küsuratları da ayarlıyorlardır, bilmiyorum. Ne kadar ayarlama yaptıklarını açıp bakmak lazım. Şöyle bir kabaca size göstereyim. Şöyle bir 20-21. Satırlara gelelim. Binler burada mı hala? Binler burada. Binin altı bizim için önemli. Şöyle 22'ye bastım. Bunları bakmak lazım. Şu manipülatif arkadaşlara. 999, 99, 99 eskiden daha çoklar, azalmışlar. Ya içindeki rakamları bakın 99,5'lar. Yani manipülatif şu coinlere bakmak lazım. Bir insan kaç bin tane adam böyle 99,5'lara getirir? Bunları saymalısınız. İşte ondan sonra 999'ları saymanız lazım. Aradaki küsuratlara gerek yok. Gerisi önemli değil. Manipülatif olanları zaten anlıyorsunuz. Anlatabildim mi? Evet, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Şimdiden herkese teşekkürler ve yeşil cüzdanlar diliyorum.